Selvi boylum alias. Unutulmaz bir ozan, Türkiye'ye mal olmuş, dünyaya mal olmuş eserleriyle Türk halk müziğinin çok besteler bırakan bir sanatçı ozanımız Muharrem Ertaş Dadaloğlu geleneğinden gelen, Aşık Said'den gelen bir halk ozanıydı. Kırşehir bir türkü pınarıdır, türkü şehridir. Bu şehre Türk halk müziği dalında, müzik dalında sahip çıkılması gerekiyor. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Çok büyük bir ozanımızdı. Yani Kırşehir'imizi tanıtan, Kırşehir'imize çok büyük değer katkı sayan bir büyük üstadımız, ozanımızdı yani. Ben Aksaray Ortaköy ilçesinden geliyorum. Ya Neşet'imizi çok seviyor. Bizim Kırşehir'imizi tanıtan zaten Neşet.
Almanya'dan geliyorum. Neşet Ertaş'ın isimlerini hep sokaklarda görüyorum. Zaten çocukluğumdan beri çok sevdiğim, şarkılarını dinlediğim, bıkmadan, usanmadan dinlediğim sanatçımızı bugün de eniştem sağ olsun, onun sayesinde mezarına geldim. İlk kez geliyorum. Allah rahmet eylesin diliyorum. Çok sevilen, sayılan bir sanatçı olduğunu zaten biliyoruz. Tüm Türkiye biliyor.
Neşet Ertaş büyük bir ozandı. Keşke ölmeden önce kıymetini bilseydik.